Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle War Robots'ta herhangi bir değişiklik yapmadık, evet. E, bugün böyle şekilli şukulu oynayacağız gene. E, akrep basamadım ne yazık ki, çünkü gümüşüm yoktu. Ben de videoyu çektikten sonra hiç savaş atmadım. Önceki videoyu çektikten sonra. Ve oyuna herhangi, herhangi bir şekilde girmedim. Kupada düşmedim. <laughs> Abi istediğim şeylerin hiçbirini yapamıyorum var ya. E, tam olarak hatırlayamadım. Kimdi onun adı ya? Neydi onun adı? Darkness Rises mıydı? Şunu çıkarmamı istemiş ama bu silah hani silah çıkarmamı istemiş. Başka takabileceğim bir silah var mı ya onun yerine, bakalım bir. Çünkü o şeyler üç level, bakalım. Buradakiler kaç levelmiş? bir. Bruh. Bruh. Lunar Grom var abi ya. Abi acaba ben Arthur falan mı kullansam ha? Arthur bana çok mantıklı geliyor çünkü. Hani baksana abi. Çok şekilli değil mi? Ben Arthur kullanacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arthur biraz sıkıntıydı çünkü kendisi yavaş falan filan. Yani sıkıntılı bir titan kendisi. Şimdi miyavlıyor, lanet olsun. Kedim var evet. Ee, yaklaşık kaç ay oldu lan? Kaç ay oldu lan alalı? Miyav. Miyav. <laughs> Neyse üç level retardatörleri takalım buna. Leterator. Oy. Şekil durdu. Alfa şey var. Lunar Grom'u var. Burada da. Aa, bu ne lan? Aa, bu ne lan? Bu ne abi? Bulava diye bir silah var abi. Bu ne? Abi bu ne? Bulava diye bir silah var abi. Bu ne? Çok merak ettim. Denemek istiyorum. Çok merak ettim. Sonraki maçta çıkaracağım ama kötüyse. Ee, şimdi Garef'i çıkarsam fena olmaz diye düşünüyorum şu anda. Ee, yerine Lancelot falan koyabilirim. Carnage hiç koymayacağım. Carnage tek yiyor çünkü. Incusator koyabiliriz ama leveli bok gibi be abi. Allah sıçmış, zorlamış yani. Galahad'ımız var. Galahad bir boka yaramaz. Ama Hayachi alabiliriz. Hayachi alalım bakalım. Tamam. Ravana dursun. Leon'umuz durabilir. Leon'un güzel bir hasarı var. Gekko'luyla güzel bir hasar veriyor. sekiz level Gekko'su var bir tane. Şu Gekko sekiz level olan Gekko aslında Garef'e aitti. Ancak Garef'ten çıkardım onu. Aa, Rim'im varmış lan benim. Blaze'im varmış. What the fuck bro? Bu silahlar ne ara aldım lan ben? Rim aldığımı hatırlıyorum da yani. İki tane var hatta. Ben akrepten sonra evet şeye basacaktım. Ee, ne basacaktım lan ben? Shell basacaktım. Tabii akrebi bitiremediğimiz için. Şimdi neymiş bu? Yetenekleri bekleme süresini azaltır. Hmm. Şunu al. Bunu aldık tamam. Savunmayı al. Ee, A AG var lan oha. A G basalım. Ne ara aldım lan ben onu? Harbiden ha. Neyse şimdi Fener saldırısı maçı atalım hadi bakalım. Oh my gosh. Fotoğrafa bak. Önceki maç şeyde de vardı. Bir bölümde de vardı. Neyse. Şimdi e, PURSUER kullanacağım ve Pursuer'da bir tane e, Glider alalım. Hadi bakalım. Çünkü Fener alacak kendisi. Başlayalım o zaman. Şuraya doğru bir yaralım. Abi bu silahlar ne? Öş. PURSUER koşuyor. PURSUER koşuyor. Varlar çok şekil. Varlar çok şekil ya. Akıyor yani. Aa, kimse buraya gelmiyor. Harika. Bunlar takımları satıyor mu? Ne yapıyor ya bunlar? Kupa düşmek isteyenler böyle yapıyor işte. Kendi şeylerini yok ediyor. Robotlarını yok ediyor. Aslında benim de bunu yapmam lazım. Yani yani evet böyle yapmam lazım. Ororo. Gazlarımı son seviye yapsam acaba ne kadar etkili olur ya karşı takıma karşı. Ha. Şurada biri varmış lan. Daha yeni gördüm. Adam dondu abi. Hayır. Hayır. Donuyor. Aldım burayı. Tamamdır. Merhabalar. Kolay gelsin. Öldürdüm galiba. Çaldım kilinizi, kusura bakmayın. Hello. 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 Fenerini aldım. Gerizekalı. Ey gerizekalı. Hayır alamıyorum. Hayır alamıyorum. Hayır. Hayır kaybediyorum feneri. Abi adam asit atıyor diye şey yapmadım ya. Kendimi korumaya almaya çalıştım ya. Of. Ah. Glider sağ olsun. Glider sağ olsun, yaşıyorum şu anda. Aa öldü gerizekalı. Aa ben de öldüm. <laughs> Bak. Abi onu öldürmem lazım. Şuraya bir tane Ravana ile gitsem. Ravana ile gitsem yok, hayır çalacağım ben ya. Ravana mı alsam yoksa? Neyse. Bir tane de iyileştirme alalım. Öl lan şerefsiz öl. Aa şu ağzıma. Ah. Ah şerefsiz ya. Hayvan gibi vurdu. Hayvanus Titanus. Başı şu anda sadece Surge'umuz vuruyor ha. Surge dışında vuran bir silahımız yok şu anda. <laughs> Bir tek o Surge hayvansal bir hasar veriyor. Kendisi gold olduğu için. Abi adam geldi bir tane. Hani dibinde duruyor. Dondum galiba. Kalkamıyorum. O ne lan öyle? Ana satayım. Şerefsiz. Nasıl kaçarsın? Hayalciden mi korkuyorsun? Aa, güzel de vuruyorum aslında. Biraz yakınlaşayım bari. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ana satayım. Vuruyor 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 vuruyor. Vuruyor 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 vuruyor. Aa vuruyor vallahi vuruyor. Vallahi hasara bak. Aa. Komik mi lan bu yaptığın? İt herif ya. Biz burada milyonlara hizmet veriyoruz. <laughs> Sizin yaptığınıza bakın. Şu anda biraz yanlış bir maç oldu Arthur için ama yapacak bir şey yok artık. Ravan alalım hadi bakalım. Bir de fly alalım ona. İçinden geçsin ortanın. Anasını satsın ortanın içinden geçsin. Gidiyorum.
Ağzına çaktımın gerizekası. Hadi bakalım. Huaa! Aldım vallahi. <laughs> Allah'ım ya. Ah! Vurdu. Ah! Hasara bak. Manyak adamlar. Neyse şu, almışız orayı. Orayı hiç gitmeye bile gerek yok. Gel abi gel abi gel abi gel abi gel abi. Hasarım manyakus titanus. Titanus manyakus. Hadi bakalım. Kaçayım ben. Ee, kaçıyorum. Başka kaçamıyorum. Ee. Abi ben hiç kalmamış ya. Enerji hücresi kalmamış. Nasıl elde ediyoruz lan bunları cidden unuttum şu anda. Şu adama yardım etmem lazım benim. Ne yapıyor lan bu? Şu mermileri harcayalım da yenilensin on saniye içinde oraya gideriz herhalde. Hmm, dondurma silah kullanıyor. Dondurma silah kullanıyor ya. <laughs> Hadi be çalacaktım ya. Ben bir şerefsizim galiba. İnsanların killerini çalıyorum. Hadi drone biraz yardımcı ol. Hadi drone hadi. Hadi drone hadi. Hadi atom bombası atalım ölsün. Ya hadi be. Ben yüze kadar geri mi kasacağım şimdi onu? Neyse şu ananı satayım. Hayır, hayır, ölmek istemiyorum, hayır. Puncher denen bir şeyle öldürdü beni. Hadi bakalım gidelim oraya. Uf, oy. Ne oluyor şu an? Aa, roket atıyorum. <laughs> Şaşırdım bir an ne oldu? Şurada bir tan var. Şurada bir tan var. Füze yolladım. Aa! Hasara bak. Ben mi vurdum onu ya? Umarım ben vurmuşumdur çünkü çok havalıydı. <laughs> Bir dakika roket gönderelim. Hadi bakalım kaç hasar verecek. Uy, vuruyor cidden güzel vuruyor. Bana yaklaşır mısınız? Yani orada uzaktan vurmak adamlık mı? Abi benim kalkanım mı kırıldı? Abi göremiyorum adamı. Düşer misiniz aşağı efendim? Ayıp ya bu yaptığınız. Vallahi ayıp ya. Adamlar kıpırdatmıyor beni. Bizim ne ara üç fenerimiz olmuş? Olmuş bir ara ama. Şuraya gideyim adama yardımcı olayım. Ne alacağım ki yardımcı olacağım harbiden ha. Durun lan şerefsizler. Ona vurabiliyor muyum? Ha vurabiliyorum. O iş. Güzel güzel. Gekko'm güzel vuruyor. Gekko'ya bayılıyorum. Burada bir Nodens'ımız var. Allah'tan robotların adını hatırlıyorum ha var ya. Gerçekten ha. Aa geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Aa geliyor. Geliyor. Aa bana vurmadı hiç. Vay be hiç vurmadı. Aa vuruyor ama. Bana vurmuyor ki, Nodens'a vuruyor. Nodens yaşa abi yaşa do Nod Aa. Öç. Arkada pusu kuruyormuş. Bunu kalkanla kırabilir miyiz acaba ya? Abi Arthur'ları var. Adamların Arthur'un leveli de yüksek herhalde ve bende olan füzelerden kullanıyor kendisi. Kaçtın ne oldu? Ne oldu kaçtın ya? Ne oldu? Nodens bayağı güçlü çıktı lan. Bu ne böyle? Hatta bana can basıyor. Vay anasını. Adı neymiş bakayım. M V P olacak kesin çünkü. Kanit diye bir adı var kendisinin.
Abi al bakayım. Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Aa, yaşadım lan. Bir tane gekko paramparça oldu ama. Ha. Bak. <laughs> Bunu nasıl tahmin edemedim? Bir şuraya gidelim, şuraya gidelim. Ne kaldı ki? Ne kaldı ki ya? Şunu alacağım, savunmayı alalım. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Oh siktir. Bir şey oldu. <laughs> İnanıyorum uçabilirim. İnanıyorum gökyüzüne dokunabilirim. Abi yok artık, müziğe bak. Dur abi sen orada dur. Sen Ana sikeyim, adamı ne yapıyor? Oha. Aa, şerefsiz. Kodumun Fenrir'i. Şerefsiz. Ağzına çaktım. Ulan it herif ya. Abi adamda da füze var. Adamda da füze var. Bir dakika, ne var? O bak. V S attılar, bu aldı. Abi hani o, o silah kötüydü ya. Neyse ben savaştan çıkayım, uza- uzatmak istemiyorum şu anda. on dakika olmuş. What the fuck? on dakika olmuş. yüz enerji parçası ister misin o zaman reklam izle ya. Geri zeka seni. Hmm, şimdi ne yapsak ya? Ben ne yapacaktım ben ya? Şimdi onu kullanalım. Tek bir savaş atacağım efendim. Ee, Lunar Grom. Lunar Grom büyük ihtimalle evet daha çok işime yarayacaktır diye düşünüyorum. Burada açabileceğim bir şey var mı? Yoktur büyük ihtimal. Yok evet. Çünkü neden? Fakiriz. Biz fakiriz yani. Fakiriz biz. Fakir olarak hayatımıza devam edeceğiz. yirmi günü varmış. Abi bu War Robots gerçekten çok zaman istiyor ya. Vallahi ha. Baksana seksen iki gümüş ne? Neyse biz kaçalım buradan. Farklı bir maça evet. Ee, sanki Garef daha iyiydi ama ya. Garef aşırı hızlı. Sadece Fener geç, ele geçirmek için kullanıyorum kendisini. Yani işe yarıyor yani, gerçekten işe yarıyor. Futuristic Quarker'ı var kendisinde evet. O zaman kaçalım o zaman şöyle. Fener saldırısı. Fener saldırısı. Bu videoda sonra Genshin Impact videosu çekmeyi düşünüyorum efendim. Ee, onda da Jean'la bir konuşma yapacağız. Jean. Öyle bir karakter var. Yani daha önce konuşmuştum sanırsam. Ama videoda değildim tabii ki. Neredeyse hiçbir şey videoyu çekmedim ha ben onunla. Vallahi. Şimdi Garef'e ne verelim? Garef'e savunma verelim. Glider değil tabii ki ama. Şöyle gidelim oraya. Kendisi M K iki olduğu için hızı maksimum seviyede şu anda. Bende olan en hızlı robotlardan bile daha hızlı şu anda. Gerçekten mükemmel bir durum yani.
Garef, Garef uçuyor vallahi Garef ya. Vallahi uçuyor ya. Vallahi uçuyor ya. <laughs> Hello arkadaşlar. Hello arkadaşlar. Oh. Bakın Garef ne kadar işe yarıyor. Vallahi kalkanı sağ olsun. Hiçbir bok olmuyor. Adama bayağı iyi vurdu ha. Görünmez olan robotlar çok işe yarıyor be abi. Vallahi çok işe yarıyorlar. Ben şuraya gittim, orada bir kişimiz var zaten. Göktürk diye birisi var. Göktürk. Vay be. Oyunda Türk var. Oyuna bayağı Türk var aslında da. Ya Garef'in niye iki silahı var abi? Üç silah olsaydı keşke. Şerefsiz. Şerefsiz uçuyor uçuyor şerefsiz. Ha görünmüyor. Ah bak geliyor. Geliyor geliyor. Af. Ne yapmayın abi yapmayın. Abi bokunu yapma. Ne? Aha cana bak. Geri zekalı sen niye bana dalıyorsun? O canla niye bana dalıyor? Fenrir aldı ya. Fenrir alan Garef. Fenrir aldım dediğim zaman bana inanmayacaklar. Adamın canı yoktu ki. Doğru aslında da. Aa, hayır öldürmeyin abi bokunuzu yiyeyim abi. Garef dayanıyor. Garef dayanabildiği kadar dayandı. <laughs> Garef. Ama öf ya. En sevdiğim robot Garef abi. Bu arada Garef'in harbiden en sevdiğim robot ya. Vallahi bayılıyorum ona. Ama küçücük ama çok işlevsel. Hani gerçekten mükemmel bir robot. Hmm. Hmm. Ravan alayım hadi bakalım. Fly alacağım bir de ona. Uf. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen Minecraft videosu çeker Arjun. <laughs> Ah! Adamlarda şey var. Shock Train var. Fucking bullshit abi. Vallahi bullshit. Vuruyoruz ona vuruyoruz. Benim hasarım daha az sanki. Evet. Göktürk içinden geçti. Abi çalsaydım keşke onu. Ben niye çalmadan kill alamıyorum? <laughs> Gerçekten üzülmeye başladım. O şey sanırsam. Hasar vermedi ama. Hala görünmez. Evet. Impulse atar bu abicim. Merhabalar, kolay gelsin abicim. Ee, ölüyorsun. Öldüm. Tamam. İşte bu yüzden Punisher arkadaşlar. Punisher neden biliyor musunuz? Punisher böyle hayvan gibi hasar veriyor. Aynı zamanda çok uzun süreli vurduğu için sizin merminiz bitmiş olsa bile hasar verebiliyorsunuz. Harika bir şey. Of güzel vuruyor şu anda. O iş akıyor ya. Punisher'lar akıyor be abi. Punisher'lar akıyor be oğlum. Uş. Ne güzel hasarı var ya. Merhabalar, sen de mi istiyorsun? Al bakalım. Oy. Oy. Oy hasara bak. Vallahi güzel vuruyorum ha.
Gidiyorum, gidiyorum, geliyorum. Ama sanki Ravana'dan daha iyi robotlara konulabilir gibi geliyor bana. Punisher. Hmm. Hello, hello, hello. Sana göre bir robotum var aslında ama hiç kullanasım yok sana karşı. Punisher'la seni almayı planlıyorum ki. Oh, geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Oh fuck. Oh, ölüyorum galiba. Oh, çok vuruyor. Storm'u var. Storm'u var. <laughs> Öl lan şerefsiz öl. Ha, öldü tamam. Oh be. Adamın Storm'u var. Storm'la içimden geçiyordu az da. Kardeş kardeşi bunu yapar mı ya? Ravana daha demin Ravana'yı öldürdü. <laughs> Lan. Özellik kullandım sanmıştım. Ee, üzüldüm. Abi benim şuraya Titan'la bir gitmem gerek. Kolay gelsin. Hello. Hello. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sana... <laughs> Adamlar nükleer bomba atıyor efendim. Bayağı da güzel hasar veriyor aslında. Aa, kill aldım. Oh. Güzel hasar verdi. Abi bu Lunar Grom güzel mi hasar veriyor, bana mı öyle geliyor? Gidiyorum. üç level Arthur'umla. Hiçbir bok yapamıyor kendisi. Hello, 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 hello. Merhabalar arkadaşlar. Mesela. <laughs> Yeter lan. <laughs> Yakınlarına yaklaşabilsem var ya. Onlara bir gidebilsem, yanına gidebilsem. Yanlarına bir yaklaşabilsem. Geleceğim. Umarım geleceğim yanlarına. Abi yapmayın, bokunu yiyeyim. Evet. Titanlar oynayınca neden böyle boktan sessizlik oluyor? Bana gerçekten sinirlendiriyor. Oraya doğru gidiyor, onu öldürelim hemen. Yok edelim. Atomlarını ayıralım onu. Merhaba. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen? Hayırdır lan? Ha? Velet. Sen görmeyeyim lan seni burada. Utanmaz herif. Aa, la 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 la. Beni öldüremezsin biliyorsun değil mi? Aha bok öldü. Aa fuck geliyor. Oh, oh, oh. Oh, oh, şerefsiz. Aa. Neyse ki yedi saniye şeyim var, görünmezliğim var. Oh. Ne güzel ya, işime yarıyor. Aa, gelecek öldürecek beni şimdi değil mi? Aa! Aa! Utanmaz herif. O ne ya? Bir kere vurdu. Neredeyse çeyrek canım gitti. Bana bakmıyor ama salak. Ona da glider var galiba. Glider var, glider. Ölür müsün? Ölür müsün? Aa, biz yok olmuşuz lan. Atomlarımıza ayrılmışız. Neyse, robot olarak üstünlüğümüz var. Gideyim oraya doğru, peşinden gideyim. Utanmaz adam.
Yarışıyoruz galiba şu anda. Üç fenerimiz oldu. Abi o akrep miydi? Hayır akrep değil. O robotun adı neydi ya? Aa fuck vurdu. Aa şey ne lan? O silahtan nefret ediyorum abi. Manyak gibi vuruyor ya. Aa vuruyor. Aa vuruyor vallahi vuruyor. <laughs> Aa Ravana'ya takmış bir de. Psikopat adam. Manyak herif. Aa. <laughs> Gazlar gazlar hadi vurun gazlar. Gazlar vuruyor vallahi içinden geç. Aa arkamdan gelmiş. Aa gelmiş arkamdan. Ha. Ne oldu? Aa ne oldu? Ha, ama ona ne oldu? Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Kimsin lan sen? Ben öldün ne oldu? Ha ne oldu? Ha? Aa arkamdan geldi ya. Utanmaz herif. Aa bak bana geliyor bana. <laughs> Bana geliyor. <laughs> Beni öldüremeyecek. Oo, I like that move it move it. I like that move it move it. Oh. <laughs> Öldü. <laughs> Abi yok artık ya. Of. Yani Pursuer'ı sevdim ha. Pursuer gerçekten sevdim. iki yüz doksan altı mı gelmiş? Buradan herhalde gelmiş. Evet buradan gelmiş. Önceki maçtan ne kadar aldık biz abi? Aldık mı bir şeyler? Evet almışız. Basalım o zaman. Ee, bastık. Bazılarınız diyor ki altında falan bas. Altında nasıl basacağımı bilmiyorum yani. Basıyormuşuz bu şekilde tamam. Bu arada az istiyor lan. altmış dokuz ne oğlum? dört bin sekiz yüz altmış altı altınım var. Acaba silah mı alsam diye düşünüyorum ki silahlarımız gerçekten yani aslına bakılacak olursa az. Yani robot da olabilir aslında. Hani altından alınabilen güzel bir robot var mı acaba? Rogatka da almazsın be oğlum. Carnage var, Rhino var. Abi bunlar niye altından alınıyor ya? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Hani şu gerizekalı boktan şey robotlar altından alınmıyor. Şu hayvansı robotlar işte. Yeni gelenler. Bu eski robotların hepsi altından alınıyor. Abi dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Fury artık O P olduğu için zaten önceden de O P'ydi kendisi. Onu da parçayla alınabilir hale getirmişler uzun zaman önce. Hellburner güzel bir robot. Güzel bir robot. Altından alınabilen başka yok mu? Yok mu lan? Oğlum yok mu lan? Abi ayıpsın be oğlum. Vallahi ayıpsın be. Shell Market'te gözüküyor mu görmedim ama. Belki vardır. Neyse. Ee, yani envanterim bayağı dolu bu arada. Yani robot satabilir mi aslında lan? Harbiden mantıklıymış. <clears throat> Altı seviye Natasha var. Griffin var. <laughs> Destroyer var ya. Kostümlü. Vay be, vay be oğlum, vay be. üç tane Garef'im var. Bir tane golemim var. Golem artık oyunda yok. Bu robotu kullanmak istiyorum ha. Hızı gerçekten güzel. Yani hızı güzel bir robot kendisi. Bir de üç tane silah var yani. Güzel yani. Gerçi bu özellikler hiçbir şey ifade etmiyor. Şey lan.
Eksi yetmiş dokuz mu? Eksi yetmiş dokuz mu? What the fuck bro? Why, why, why? What the fuck? Neyse. Umarım video beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşürüz.